Herkese selamlarımı iletiyorum. Analitik topluluk sizinle Sistem, GURU.Markets. Öncelikle şirket hakkında kısa bir özet bilgiyle başlayalım. Gerekirse durdurabilirsiniz. Söz konusu şirketin tüm parametrelerini daha yakından incelemenizi öneririz. Şimdi şirketin temel göstergelerine bakalım. Trump Media and Technology, ticker, D J T. İnceleme yirmi dört Haziran iki bin yirmi beş tarihi itibarıyla güncel verilere dayanmaktadır. Sınıflandırmaya göre GURU.Markets şirket Trump Media and Technology alt kategoriye aittir. Medya değerlendirmeye kırk dört kuruluş katılıyor. Şirketin genel sonucu, eksi on üzerinden beş virgül beş puan. Alt kategori için ortalama puan, bir nokta iki puan. Eğer çok geniş bir açıdan bakarsanız, piyasanın bütünü çerçevesinde tüm borsa genelinde ortalama sonucun bir virgül sekiz puan olduğunu görüyoruz. Eksi derecelendirmeye karşı, şirket için beş virgül beş puan Trump Media and Technology. Şirketin hisse senedi fiyatının dinamiklerini karşılaştırmak Trump Media and Technology ve alt kategori paylaşımları. on iki ay içinde hisselerin Trump Media and Technology eksi yüzde kırk iki virgül sekizlik bir dinamik gösterdi. Alt kategorideki fiyat dinamiklerine karşı yüzde on sekiz virgül iki. Şirketin piyasa değeri Trump Media and Technology dört virgül doksan altı milyar dolara denk geliyor. üç yüz on bir milyar dolarlık piyasa değeriyle alt kategorinin değeri bir virgül beş milyar dolardır. Şirketin defter değeri sıfır virgül seksen sekiz milyar dolardır. yüz seksen beş milyar dolarlık bilanço değeriyle alt kategorinin değeri yüz seksen beş milyar dolardır. Borsadaki hisse senetleri ile defter değerlerini karşılaştırdığımızda şunları görüyoruz. İşgal edilen pay Trump Media and Technology alt kategoride piyasa değeri değerlendirildiğinde yüzde bir virgül beş yüz doksan altı. Defter değeri kapitalizasyonu yüzde sıfır virgül dört yüz yetmiş sekizdir. Şirketin alt kategorideki pazar payı ve bilanço değerinin değerlendirilmesi, kötü, eksi bir puan.
Analiz edilen kuruluşun sıfır virgül sıfır sıfır dokuz milyar dolar borcu var. Borcun defter değerine oranı şirket sermayesinin yüzde birini temsil ediyor. Şirketin borç seviyesi notu, çok iyi, iki puan. Şirketin piyasa fiyatı, kar oranı sıfırdır. Alt kategori ortalaması bin iki yüz yetmiş altı nokta iki'dir. Alt kategorideki şirketlere kıyasla piyasa değeri, kazanç oranı, çok kötü, eksi iki puan. Son on iki aylık kar eksi yüz beş milyon dolar oldu. Önümüzdeki on iki aya ilişkin tahmini kırlar bilinmiyor. Beklenen gelecekteki kar göstergelerinin alt kategoriye göre değerlendirilmesi, kötü, eksi bir puan. Şirketin fiyat, gelir oranı bin üç yüz yetmiş yedi'dir. Alt kategori ortalaması bir nokta bir'dir. Şirketin piyasa değerinin gelir oranına göre alt kategorideki göstergelerle karşılaştırılması sonucu, kötü, eksi bir puan. Son on iki ayın geliri sıfır milyon dolardı. Önümüzdeki on iki ay için tahmini gelir bilinmiyor. Tahmini gelecekteki satış hacmi göstergesinin alt kategorideki göstergelerle karşılaştırılması sonucundaki değerlendirmesi, kötü, eksi bir puan. Marjinallik yüzde iki bin sekiz yüz altmış iki, altı iken, alt kategoride ortalama yüzde sıfır, bir'dir. Alt kategorideki göstergelere göre marjinallik değerlendirmesi, tolet, eksi sıfır virgül beş puan. Şirketin çalışan sayısına göre alt kategorideki payı yüzde sıfır virgül sıfır sıfır yedi'dir. Bu da piyasa değeri payından yüzde yirmi iki bin yedi yüz daha azdır. Şirketin çalışan başına düşen piyasa değeri yüz yetmiş bin dokuz yüz kırk bir bin dolardır. Ve alt kategoride yedi yüz yetmiş iki bin dolar yer alıyor. Şirketin çalışan başına piyasa değerinin alt kategorideki şirketlerin göstergeleriyle karşılaştırılması, yeterli, sıfır puan. Şirketin çalışan başına düşen kârı eksi üç bin altı yüz on yedi nokta iki bin dolar. Alt kategorideki ortalama sıfır virgül altı bin dolar. Şirketin çalışan başına düşen kırının alt kategorideki göstergelerle karşılaştırılması, tolet, eksi sıfır virgül beş puan.
Şirketin çalışan başına düşen geliri yüz yirmi dört bin dolardır. Alt kategori, yedi yüz bin dolar. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleriyle karşılaştırıldığında çalışan başına gelirin değerlendirilmesi, tolet, eksi sıfır virgül beş puan. Kısa işlem hacmi yüzde on beş virgül sekiz iken, alt kategori ortalaması yüzde dördüncü. Teknik gösterge R S I on dört şirket için yüzde yirmi dokuzluk bir seviye gösteriyor Trump Media and Technology. Alt kategoride ise bu oran yüzde elli altı civarında. Şirketin gerçek hisse senedi değeri yaklaşık on yedi virgül seksen sekiz dolardır. Şirket hisseleri için konsensüs fiyat tahmini bilinmiyor. Sipariş tablosuna geçelim, herkese açıktır, bağlantı sabitlenmiş yorumdadır. Sipariş tablosu, hisse senetlerini değerlendirmek için referans sistemi tarafından bu sezonda alınan tüm kararları kesinlikle içerir GURU.Markets. Sipariş tablosuna erişim ücretsiz ve açıktır, bağlantı sabitlenmiş yorumda. Şirketin analizine göre Trump Media and Technology. Bilgi ve Değerlendirme Referans Sistemi GURU.Markets aşağıdaki karar alındı. Bu video bir inceleme olduğu için anlaşmayı açmayın. Bu videoyu izlediğiniz ve bilgi ve referans sistemini kullandığınız için hepinize çok teşekkür ederim. GURU.Markets.